Bizim için kazanmak adına, haritayı kapatabilmek adına çok değerli olduğunu unutmamak lazım. Ve üç tane ultimiz bu roundda olacak. Ve yüz Thieves'e yedi dört öndeymiş. Bu arada Heretics'e karşı üçüncü haritada günün devamında rakibimiz olacak. Onlar da o mister Foley Neler yapıyor?
Eyvah! Aman aman!
dört skor ne?
<laughs> mister Fallen İngiltere'yi bekliyormuş aslında <laughs> belki de. Yani inanılmaz aim performansı son üç rounddur.
Çok derin bir lurk'ün peşinde olabilir.
Sanırım o bir süre sonra tüp tarafından lurk atacak diye tahmin ediyorum. Önce ilerlemeye baktıktan sonra alt tarafına.
Oo, kıramadı Medo.
Evet, hani kıramadı. Yalnız sol kez. Kaptanın üzerinde entry'yi buldu. Muj'un da takası var. Kaldıracak bu arada Krax hemen.
Diğer tarafta sol kez kaldıracak. <laughs>
Aynen öyle. Ee, o da Medo'yu kaldırdı. Hiçbir şey olmamış gibi beş versus beş devam mücadele. Sadece zırhlar alınmış oldu böylece bu iki oyuncudan. Yalnız güzel bir havuzu vardı. Kaptan Seyf'in de Mollis ile beraber güzel bir kombinasyon geldi.
Bu yalnız, yalnız Moj bitirebilir roundu.
Derin lurk geliyor.
Moj bitirebilir roundu. Arkadan geliyor ve ilk rakibini yakaladı.
Şimdi öğrenildi.
Şimdi yerinden haberdar Team Liquid Moj'un. Fakat yine de sadece orada hayatta kalması Moj'un yeterli olabilir. Hareket etmek zorunda bile değil ama yine de fazlasını çıkartacak gibi Seyfi burada buluyor. Diğer tarafta Soulcas Moj'u yakaladı. Moj vurmaya devam ediyor ve dört skorla bitiriyor roundu Moj.
Harika.
Harika bir lurk.
Yatın lan.
Krax.
iki ve iki.
iki ve iki durum. Spike'a oturdu. Yarıya kadar almayı başarabilecek burada ama. Hatta takası da aldı ve son oyuncunun yerini de biliyor. Enzo'yu yakalayabilecek mi? Gördü rakibini Krax.
Çok iyi.
Round'u kapatıyor burada bir ve bir clutch.
Var süre, var süre, var.
birlikte süre de var. Ve durum iki bire geliyor temsilcimiz rakibin e, bonus round.
Yine e, bu kompozisyonla devam ediyor. üç tane smoke e, ajanı. Viper, Brimstone ve Omen kompozisyonu tercih ettik. Şimdi Krax göz bırakacakmış. Marshall'la birlikte hamam arkasında Mixwell'i yakaladı ve üç oyuncu da kısadalar. Görmek üzereyiz üçünü de. İkisi de fark edildi Krax tarafından ve bu Spectre rahat rahat bu killleri çıkardı. Tabii Spectre'dan bahsetmişken ona da bir...
A'ya doğru hareketlendik. Yakındaki oyuncuyu kontrol edeceğiz mi? Muj burada önce Medo'yu buldu. Ata Kaptan'dan harika bir yardım. Daha doğrusu kendisi kontrol etti.
Şunu atalım. Problem main. Cık reis götümü ye. Al lan.
De yerleri açığa çıkan oyunculara karşı piklemek istedi ama herhangi bir şey çıkartamadı. Avantaj onlarda, site onlarda. Bir pick geldi Kelox'tan. Yakaladık onu. üç oyuncu iyi yerleşemediler. Bu aşamada Vova açıkta kaldı ama yine de bir tane kill orada kaptan takası aldı. Bunun canı az. Ve onu da mister Fallen yakaladı.
üç üç yapıyoruz. İşi de var. Sıkıntı çıkmaz diye umuyorum ama yani pikler piklemez düşürdü.
Oo.
Ve e, diğer oyuncularımız şu anda A'ya gidiyorlar. Yani Viper perdesinin dibinde Mixwell. Yani böyle de oynanmaz. İşte Ata Kaptan ona da böyle mesaj verdi. Böyle de oynanmaz. Ve Avava artık bire iki pozisyonda. Clutch'ları sever, dikkat edelim. Ee, bu zamanların, bu anların oyuncusu. Ata Kaptan'ın pozisyonunda Prefire çıkacak belki ama Ata Kaptan gerçekten iyi. Gerçekten iyi hissediyor.
Evet.
Spike yerleştirildi.
Bu eli alma ihtimalimiz
Kabusa gömülün.
Sıfır.
Dikkat dikkat.
Döndük mü?
One pipe, one pipe.
Spike down A. One enemy remaining. Spike A'da düştü. Üç.
One hookah. Gotta dick this kid down.
No.
Too long. Three long. Oh, they saw my cam.
Come wall.
Oh my god.
Spike down B. One enemy remaining.
Oh my god.
Long, long,
One minute.
Poison orb emitting. Killed. Poison's off.
One Amy.
Spike down.
Wait, last two, last two Amy.
They're B. They have to be on B.
One right side.
They have to be on B. Cypher said they're two on
Phoenix.
Oh no, he was right. What's happening?
Somehow he is right.
Is this a Christmas miracle?
Phoenix one H P.
One enemy remaining.
Let me ace, let me ace, Cypher.
Safe Ata Kaptan'ı yakaladı bu esnada. mister Fallen hasar bırakmaya devam etse de Safe de hala vurmaya devam ediyor. Diğer tarafa da döndü. Yalnız mister Fallen dört skora ulaştı. altı skorluk bir round olma ihtimali var onun adına. Ve o mister Fallen ace'i atmayı başardı. beşinci skor altı gelir mi? Medo son kalan isim bir ve iki, iki tane asist havuzu var. Ama yakın tutmayı tercih ediyor. Burada duvarın etrafında oynayacak. Burayı bizim gel geldiğimiz yeri şu ana kadar görmüyor ama Timing, timing önemli.
Çok iyi oynadı yalnız.
Medo o şimdi döndü. Oyuncuların olduğu yere, iki oyuncunun da orada olduğunu tahmin ediyor. İlk rakibini göremedi. mister Fallen altı skorluk bir eko round oynuyor yerden bulduğu Vandal'la birlikte.
Yıldız onları çekiyorum.
One H P, one H P, one.
Nice. Nice kanka.
Nice.
One more. Nice.
Spike A'da düştü.
One is in smoke, short. S uh, smoke, in smoke. Sight now. Nice shot.
Toxin screen down. Goodbye.
One more close.
Under.
One enemy remaining.
Oh, maybe flank. Oh, that's my Viper. That's a wiper. Get it, wipe.
Enzo'nun gözü var.
Göz var maalesef. göz, var
Evet, göz problem, yardım etmemiz lazım. O sarsma geldi. İyi de bir sarsma bu. Yalnız mister Fallen Ata Kaptan'dan çok iyi skor çıktı. Medo son içerisine girdi. Ata Kaptan koruyor takım arkadaşını ve durumu beş beşe getiriyor.
Güzel bir an bizim için tekrar mister Fallen ve Ata Kaptan ikilisinden harika bir iki.
Safe yalnız. Ee, rakiplerini bu sefer arkalayan isim o olmuş olabilir. Bir flash'la birlikte zamanda kazandıracak ultisi yine kullanılabilir durumda. Muj'un Enzo'yu düşürmesi çok önemli. Bu pozisyonda Moj aşağı atlıyor. Ve şimdi sarmal bomba timingi doğru yakalıyor.
Ay.
Safe inanılmaz.
Ay, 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 ay,
İnanılmaz bir oyun oynuyor bugün.
Belki
Oğlum çok isteyim lan. Hamam önü vardır. Hamam önü vardır Seyf.
Öldü.
B rotate var bu arada, vuracağım ben onu.
Rotate olsun.